Efendim.
Alo Fatma Hanım, merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Hamdolsun. Her zaman Ramazan'da iftar sofralarında buluşuyorduk ama bugün sadece sesli görüşmek nasip oldu. Bu sene durumlardan dolayı ancak hal hatır soruyoruz.
Evet hocam.
İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Hamdolsun, Allah razı olsun.
Sesinizi duyduk, daha memnun oldum.
<laughs> Allah razı olsun. Senin sesini de duymak çok güzel.
Allah sizden de razı olsun hocam.
Oğlun nasıl, iyi mi?
Sağ olun. Elinizden öpsün, iyi. O da rahat. Sağ olun.
Allah iyilik, sağlık versin inşallah. Çıkmıyorsunuz, dikkat ediyorsunuz dışarıya.
Hayır hocam, çıkmıyoruz. Dikkat etmeye çalışıyoruz inşallah. Sizleri çok özledik ama.
Biz de çok özledik.
Evet.
İnşallah bir an önce kavuşuruz birlikte.
İnşallah.
Yine bir sarılarak hasret gideririz.
İnşallah hocam, inşallah. Ara ara yine telefonlaşıyoruz, arıyorsunuz.
Evet.
Allah razı olsun. Bizi tek bırakmıyorsunuz.
Allah razı olsun.
Yalnız değiliz aslında.
<laughs> Tabii ki, kesinlikle.
Sizin bir telefonla alo demeniz bile bizim moralimizi inan ki %100 değiştiriyor hocam.
Allah razı olsun. Mesafeler uzak ama gönüllerimiz birbirine çok yakın.
Aynen hocam.
Öyle de olacak her zaman.
Aynen hocam, aynen hocam.
<laughs> Sesini duymak çok güzel. Oğlunu yerimize öp bizim.
Teşekkür ederim.
Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol.
Ben de sizleri çok çok öpüyorum.
Başın sıkışırsa, ihtiyacın olursa biliyorsun her zaman yanındayız. Arayabilirsin.
Teşekkür ederim sizlere. Bizi yalnız bırakmadığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Sen de hep bizim yanımızdasın.
Allah'a emanet olun hocam. Öpüyorum hepinizi hocam.
Allah razı olsun. Görüşürüz. Allah'a emanet.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun hocam.